Almaya gidiyoruz. Anlıyorum.
How's your work progressing?
Good.
Çalışmaların nasıl gidiyor? Güzel, güzel.
Good with Deke.
Dick'in Onbaşı John'un yardımıyla bayağı bir ilerleme kat ettim.
Corporal St. John's help, I've been able to make some good progress. Thank you for assigning him to my project.
Projemi onu atadığınız için teşekkürler.
Well, Lieutenant Weaver's also been making progress.
Teğmen ilerleme kat ediyor.
He says he'll be ready to test his chemical weapon by the end of the week.
Kimyasal silahın hafta sonu test etmeye hazır olacağını söyledi.
I heard.
Duydum.
Mine will be ready soon.
Benimki de yakında hazır olacak.
You realize you are more valuable than any piece of equipment.
Ekipmanlardan daha kıymetli olduğunun farkındasındır umarım.
Equipment can be replaced. You
Ekipmanın yenisini buluruz, senin bulamayız. Dışarıya çıkıp ekipman alıyor o yüzden dedi.
I've been in the ship before.
Daha önce de bir çukuruna gittim.
You know that I can handle myself.
Başım çaresine bakabilirim. Bakacağım.
Carry on, Lieutenant. Corporal.
Bana bir daha o isimle hitap edersen seni banlarım. Bir gün. Durumu görmek istiyorsun gerçekten dediğin gibi ilerleme kaydetmiş mi bakalım.
Aynı
Durumu görmek istiyorum gerçekten dediğin gibi ilerleme kaydetmiş mi bakalım. Aynı şeyi iki kere okudum. Abi Last of Us oynar mısın daha yayınlar bitmeden? Hayır oynayamam çünkü bilgisayarım oyunu ne yazık ki kaldırmıyor. Bana daha iyi bilgisayar almalısın.
What is that all about, anyway?
Olay ne ki yani? Ne olayı?
All the yes sirs and no sirs and saluting and the ranks and the uniforms just seems kind of pointless, you know?
Emredersiniz demeler, selam vermeler, rütbe taşımalar ve üniforma giyenler falan. Sence de anlamsız değil mi baktığında
Considering.
Hey, you were in the army once.
öyle?
You should know.
Sen de oradaydın, sana sormak lazım.
It was different.
Orası başka.
How?
Nasıl?
Well, there were more people in the world.
Dünyada daha çok insan vardı.
I don't know. I mean, having a military made more sense.
Bilmiyorum. Orduların <laughs> önemi daha büyüktü.
I think it makes more sense now.
Bence artık daha büyük.
Why?
Aa, ters tarafa gidiyorum.
Utter fucking chaos out here.
Ortalık kıyamet yeri.
We need order and discipline or we're not gonna make it.
Düzen ve disiplin olmazsa sağ çıkamayız. Abi
You know, I've been at plenty of camps that are doing just fine without having a colonel breathing down their neck.
benim bilgisayarım da Last of Us'ı kaldırıyor ama yayın açtığım zaman haliyle bilgisayarım zorlanıyor.
You know what's funny about uniforms and ranks getting pointless, I mean?
Komik olan ne biliyor musun neymiş?
No, what?
I used to think the same thing about the MC.
Sizin kulüp içinde aynı şeyi düşünüyordum.
You guys had ranks like road captain and president, and then badges and patches and tats like uniforms.
Sizin de Road Captain veya President gibi rütbeleriniz var. Üniforma diye dövme yaptırıyorsunuz.
I mean, when you guys used to all ride together, you looked like an army.
Yola birlikte çıktığınızda tam bir orduyu andırıyorsunuz.
Well, except for the beard and the bike.
Sakal ve motorları hariç tutarsak tabii.
Now that you mention it, I can see your point.
Ne demek istediğini anladım sanırım.
You know, I'm actually surprised you weren't wearing the cut when you came into camp.
Kampa geldiğinde yeleğini görmeyince bayağı bir şaşırdım açıkçası.
I didn't think anything would get through that outfit.
Kıyamet kopsa bile çıkarmayacağını hiç düşünmezdim.
Not even the end of the world.
Çıkaracağını hiç düşünmezdim.
My cut, huh? I'm gonna have to see if the colonel will let me switch uniform.
Demek yeleğime albay üniforma değiştirmeme izin verecek mi?
You know, there is that.
O mesele de var tabi.
Where are we heading?
Nereye diyoruz?
Diamond Lake, that old forest service road that winds around the western base of Mount Thielsen.
Bak, karısı için ceketini çıkardı.
Okay. Was
Bu arada bunu kuzeye götürüyoruz.
that here when you came over the pass?
Biraz da Tara orada geçirsin.
Yeah, but the soldiers stationed there were having a...
Geçten buradan mı geldi? Evet ama orada konuşulan askerler ayılarla sorun yaşıyordu.
Hey!
Hey hey, kapat şunu.
Shut it off!
You're gonna have to turn around, buddy.
Aynen geri dönüyorsunuz dostum.
Got orders to keep anyone from...
Kimseye geçirmeme emri.
Keep anyone from what, Corporal?
Kimi geçirmiyorsun onbaşı?
I'm sorry, ma'am. I didn't see you.
Affedersiniz komutanım, sizin olduğunuzu görmedim.
It's the Colonel, ma'am.
Albay firar edeceklere karşı tetikte olmamızı emretti.
He's given us orders to keep an eye out for anyone going AWOL.
Are you accusing me of going AWOL?
Beni firar etmekle mi suçluyorsun?
No, ma'am.
Then get out of my way.
Hayır komutanım, o zaman çekil yolumdan. Komutan olmak bunu gerektirir. <laughs>
Corporal, what are you still doing there?
Onbaşı neden hala oradasın?
Get the hell out of my way.
Çekil önümden.
Yes, ma'am. I'm sorry.
<laughs> Emredersiniz komutanım, özür dilerim.
I'll have to report this.
Adam ne yapacağını bilemedi. Bunu bilmem gerek.
Do that.
Selamımı da söyle. Abi ben TikTok takipçimi 1000 yapıp Samet abiye hediye edeceğim.
That sounds serious.
12 kapanmış.
What do you mean?
Nasıl yani?
Well, he said he's gonna report you.
Size rapor edeceğini söyledi yani.
I mean, how's Matt gonna take that?
Matt bu konuda ne diyecek?
The Colonel will tell him to mind his own fucking business and to never question an officer.
Albay ona kendi işine bakmasını ve subayları sorgulamaması gerektiğini söyleyeceğim. Söyleyecek demiş. Sen DarkCH abiyi seven bir çocuk PC'ni vereceksin.
Oh my God.
What's wrong?
Sen nasıl oyunlar oynayacaksın?
Nothing.
Ne güzel ya.
The view up here, it's incredible.
Manzarayı kastettim, muazzam görünüyor.
Yeah, I guess I just don't see it anymore.
Evet, artık göremiyorum sanırım.
Pay attention to it, I mean.
How can you not?
Dikkat etmiyorum yani.
It's breathtaking.
Nasıl etmezsin, nefes kesici.
Yeah, the world wakes up, ready for another dawn.
Evet, dünya uyanıyor, yeni bir başlangıca hazır.
Hey, if you spent all day staring into a microscope, you might appreciate it.
Tüm günü mikroskop başına geçirseydin bence sen de şey yapardın, gidiyor zaten.
Oh, I appreciate it, you know, being around when the morning comes up's a hell of a lot better than the alternative.
Sabah erken saatlerde çok daha güzel oluyor.
I gotta be honest.
Dürüst olacağım.
You know, there were times when I didn't believe that.
Ertesi güne çıkamayacağımı düşündüğüm zamanlar oldu.
About, you know, hoping to see another day.
Yeah, I know the feeling.
What kept you going?
Sen nasıl dayandın?
I mean, back then.
Önceden yani.
I don't know, just, too goddamn stubborn to give up, I think.
Bilmem, pes etmeyecek kadar inatçıydım sanırım.
I don't believe you.
Hadi oradan. Pes ettim Sara.
I did give up, Sarah, I did.
Pes ettim.
And then, I don't know, Boozer's arm got fucked up, and I had to, I mean, I wasn't gonna let him die, you know, so watching him struggle to keep going when he had no reason, no fucking reason at all, I guess I didn't want to
Cidden. Sonra bir batırdım diyor. Bozların kolu mahvolunca da onu ölüme terk edemezdim. Onu öyle yok yere mücadele ederken görünce de hayal kırıklığına
let him down.
uğratacağımı fark ettim. Aman yanlış okudum.
So I didn't want to go out that way.
Ben de o yola girmemeyi tercih ettim.
And then I found out that you were still alive, and that's when I really wanted
Sonra hayatta olduğunu öğrendim ve işte o an kendimi gerçekten öldürmek istedim.
to kill myself.
Niye lan?
<laughs> Yeah, right?
Tabii canım.
No, seriously.
Ciddiyim.
But then I remembered you still had my mongrel's ring. And that's what kept me going.
Sana verdiğim Mongrel yüzüğünü hatırladım ve aman seni bulup yüzüğü alırım dedim.
Figured I'd look you up, get it back.
Sonrasında biliyorsun zaten.
You know how that turned out.
Shit.
Exactly.
Tam zombi abi.
We're gonna get better, you know that, right?
Her şey yoluna girecek biliyorsun değil mi?
Yeah.
Evet.
Yeah.
Evet.
We can win this thing, Deacon. We can.
Kazanabiliriz, Deacon, yapabiliriz.
You trying to convince me or you?
Beni mi ikna etmeye çalışıyorsun, kendini mi? Abi ben sana atom bombası ver.
We must be getting close, right?
Lan yürü git.
Yeah, we're coming up on the Thielsen Tunnel.
Okumayacağım bir daha bu mesajlarını. Tünel, bilmem ne tüneline yaklaşıyoruz. Bu da böyle bir şey veriyor bize. İnternete mi giderim? İnternet kafeye. <laughs> Mantıklı. Kaçırdığım başka mesaj yok sanırım.
I need your help to move that out of the way.
Bunu çekmek için yardımın gerekecek.
My God, what the hell is that?
Tanrım bu da ne böyle?
That is a sigil.
Bu bir nişan.
It's a warning sign from the Rippers.
Ripçiler uyarı için koymuş.
What's a ripper?
Ripçi de ne?
Rippers, rest in peace. They were a cult.
Ripçiler rest in peace. Huzur içinde yat demek aslında.
They cut themselves. They worshipped the freaks. They wanted to be like
Kendilerini kesip efendim.
Alo.
Eğer onlara katılmazsan da böyle oluyor.
Ne yaptınız?
didn't want to be like.
Aynı altyazı okuyorum ya.
How do we deal with them if we run into them?
Eğer onlara denk gelirsen ne yapacağız?
We ain't gonna run into them.
Gelmeyeceğiz. Hadi. Ripçilerin hepsini öldürdük çünkü.
You can help me move this or what?
Yardım edecek misin?
Yeah, sure.
Evet tabii ki. Abi sana Dark yerine yeni bir isim buldum. Merlin. Bir daha uyarmayacağım. Şansını denemek istiyorsan kapım açık. DarkCH abiyi seven bir çocuk internet kafelerde 1 saat 25 TL oldu ve ailen hep gitmene. Barlas bu kadar düşünceli olma la. Bir şey diyeceğim de yanlış anlaşılacak. Adam bilgisayarını bu tarafa doğru veriyor, onu düşünmüyorsun. Hani ailesi nasıl izin verecek falan diye internet kafeye para vermesini mi düşünüyorsun? Fazla düşünme, sakin ol. Eğlenmene bak. Daha farklı eğlen.
Hey, hang on.
Bu arada bunu sağdan mı geçiyoruz, soldan mı geçiyoruz?
This is gonna be a tight squeeze.
Jesus.
Gerçi bunu geri ittik.
No wonder everyone gave up their cars.
Bu taraftan geçmiyoruzdur.
This is nothing. There's a tunnel up the old Belknap Road that Boozer and I rode through all the time.
Bu ne ki? Arabayla gibi bir şey söyledi. Eski Belknap yolunun orada Boozer'la devamlı geçtiğimiz bir tünel var.
Traffic had been backed up at an era checkpoint for about a mile when everything got overrun.
Ortalık karışınca öyle bir trafik olmuş ki. Nere kontrol noktasında 2 kilometre kadar uzuyor.
Sounds horrible.
Korkunç bir şey.
I've seen worse.
Daha kötüsünü de gördüm evet.
Yeah.
Benim kendi param var. Arkadaşlar isteyen bana... Merlin şimdi Camsil'in anlamı ne? Ne alaka yani? Belki kötü bir şey.
Hey, this looks familiar.
Bana Camsil diyebilir ne ya?
Yeah, it's right up here.
Evet hemen burada. Bu nereye geldik diye sorarsanız Sarah'ın eskiden çalıştığı yere geldik. Haritadan bakmadım ya. Zaten bilgisi yeteneği bir dahakine bakarım.
Wow.
Neredeymiş ben de merak ettim. Vay be, burayı bir daha görebileceğim aklıma gelmezdi.
I never thought I'd see this place again.
Hiç şaşırmadım. Bana haftalık para veriyorlarmış. Maşallah. Onu da düşünüyorum da neyse abi, elindekinin kıymetini bilmen lazım. Ben biliyorum mesela.
Okay, all right.
O elektrik varmış.
Power's still on.
Yeah, that doesn't surprise me. There's a solar array on the main rooftop.
Nükleer güçle çalışan bir de jeneratör duymuştum.
I also heard rumors about a nuclear-powered generator.
Gel göstereyim dediğin gibi elektrik var değil mi Sara?
Okay, well, how the hell are we gonna get in?
Aa kendi kodunu söyledi. Tam içeri nasıl gireceğiz?
Here, I'll show you. Like you said, power's still on, right?
O kadar ileride bir şey değil. Örneğin yapay zekası var.
Sarah Irene Rooker, ID 2007659.
Daha iyi bir telefon uygulaması gibi düşün. Günaydın Sara. Tesise hoş geldin. Son girişinizden bu yana 751 gün geçti.
Well, you guys are a little more high-tech than I
Bu kadar teknolojik olduğunuzu hatırlamıyorum.
It's not really that impressive. Aries not intelligent.
Anlamı yapay zeka yanıt arayüzü.
She's like a souped up smartphone
Tanrım bir şey değil, şuraya bak.
Scary.
Artificial intelligence interface.
Çok fazla yiyecek var. Buraya zombiler niye basmamış? Her yerde elektrik var. Seninki maaş galiba.
Oh my God.
What is it?
Otomatik sulama sistemi var. Ne o?
Nothing. It's...
Kendi kendine çalışıyor. Mısır üretmiş.
Look at this. There's so much food here.
Elektrik olduğu sürece çalışmaya devam eder. Sarah bunların şimdiye kadar kurmuş olması lazım.
It's the irrigation system. It's all self-automated.
Dediğin gibi elektrik var.
So as long as the power's on, <laughs> this is self-sustaining.
Kendine...
Wow, well, shit, this place has everything.
Kimse kendine B mi? Vay anasını, burada bir şey var.
It's got food, it's got water, it's got power, it's got a big fucking fence.
Yemeyecek, su, elektrik. Hayvan gibi çitler var.
I'm surprised no one is camped out here.
Kimse buraya kamp kurmamış olmasına şaşırdım.
It's like you said, the power's still on. That's 8,000 volts telling everyone.
Kimse elektriğe